Merhaba, şimdi bunu deniyoruz. Asya kitapları almış. İşte bunu açıyoruz. Beslenme kutu okul için aldık.
Bırak anneciğim.
Kaşıkları nerede bunun?
İçinde.
Dur. Pembe olanı yok muydu bunun?
Yoktu.
Pembe de gösteriyor orada kutusunda.
Yoktu anneciğim. Bu vardı. Bunu alabildim.
Siyah varsa da çok uyumlu olurdu, değil mi? Hayır Asya, hayır. Şöyle açılan bir kutusu. Mesela. Bunu alabilirsin.
Mesela arkadaşlar buraya iki çeşit yemek koyabilir. Altında bir tane daha var.
Şöyle önce bunu göstereyim. Mesela bunu nereye koyacağız biliyor musunuz? Mesela hayır. Buna mesela şey meyve. Buraya e,
Bu tarafı tutar mısın?
buraya nasıldı? Ne koyacaktık buraya?
Çerez koyabiliriz. Kuru yemiş, meyve, kuru yemiş.
Hayır, meyve meyve. Ya öyle demiyorum.
İstediğin üzüm.
Üsü, heh, buraya üsü mesela. Buraya mesela buraya neydi?
Kuru yemiş, ceviz falan.
Ya onları da sevmiyorum ben.
Tamam, ne istiyorsan onu koyarız. Bu şekilde arkadaşlar. Altına böyle çıkıyor. E, su koyup ısıtabiliyor, e, sıcak tutmasını sağlayabiliyorsunuz. Vakumlu kapağı var. Altında şöyle tekrar bir tane daha var.
Ve onu da göstereyim. Buna da
Evet. Şöyle açılıyor.
nasıldı bu?
İşte buna da böyle makarna, işte atıyorum tavuklu pilav vesaire. İşte ya da muzunu bir şeyini. Artık nasıl olur bilmiyorum. Sandviçini işte. Onları koyacağız.
Kapandı mı?
Evet anneciğim. Ver anneciğim onları. Ver koy.
Kaşıklarını göstermedik. Mesela rengi değişik diye. Şöyle kaşıkları salanda beyaz. Hayır.
Kendi içinden çıkan çatal kaşı, kaşığı bunlar. Bu şekilde kabın üstünde geliyor.
Sus Asya, sus, sus.
Asya istediği için ağlıyor şu anda. Evet arkadaşlar, bu şekilde beslenme kabımız.
Sa sen de, sen de sesini duyuyorsunuz herhalde.
Evet.
Böyle bir büyük şey var.
Evet, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne seni göstermedik.